Ancak o zaman İslamiyet kabul edilecek. وَيَفِيضُ الْمَالُ حَتَّى لَا يَقْبَلُهُ أَحَدٌ. Artık o kadar mal fazlalaşacak ki kimse kabul etmeyecek. O malı kimse kabul etmeyecek kıyamet kopmadan önce. Bu hadis-i şerifi İmam Buhari Ebu Hureyre'den rivayet ediyor. Üçüncü hadis-i şerifte kıyas hakkında, kıyas bir meseleyi diğer meseleye kıyas etmek. Kıyas etmeyi biliyoruz. Yani bir mesele, örnek olarak söyleyeyim. Hani bütün sarhoş edici şeylerin hepsi nedir? Haramdır. Hamır diyoruz Arapçada ona. Hamır içki demek. Alkol olan şeyler ismini değiştirdiğimiz zaman içki değil de başka bir şampanya olduğunda bu haram mıdır, helal mıdır? Şimdi şampanyanın ismi içki değil. Yani bu şampanya isim değiştirmişler. İsim değiştirdiklerinden bu caiz oluyor mu? Veyahut da bir normal meşrubatın içine biz alkol koysak bu haram olur mu olmaz mı?
Bir damlası bile haram.
Bir damlası bile. Demek ki hangi illa içki olacak diye bir şey yok. Herhangi bir şeyin içinde eğer alkol varsa o haramdır. Bunu kıyastır. Kıyas etmenin manası bu. Bir mesele diğer meseleye kıyas ediyorsun. Eğer bundaki özellik, vasıf, illet, bundaki illet ne? Sarhoş edici. Aynı illet bunda da varsa bu da haram oluyor. Mesele bu. Ama buradaki hadis-i şerifte la teqisud dine. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dini kendi ayarınızla ölçmeyin, kıyas etmeyin. Çünkü fe inne dine la yuqasu. Din kıyas kabul etmez. Din kıyas kabul etmez. Ve evvelu men qase iblis. İlk kıyas eden kimdir? İblistir, şeytan. Ama hangi kıyas? Delili olmayan kıyas. Yani şu şekilde fakihlerin yaptığı kıyas caizdir. Meseleyi şu şekilde nasıl şeytan kıyas yaptı onu söyleyelim size. Allah Teala şöyle buyuruyor. وَاِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اُسْجُدُوا لِآدَمْ. Meleklere şöyle dedik. Adem'e secde edin. O ne yaptı? فَسَجَدُوا اِلَّا iblis. Bütün melekler secde etti. Ancak İblis secde etmedi. Ebe ve istekbera, kibirlendi, kabul etmedi. Ben dedi secde etmeyeceğim. Sebebi ne? Neden secde etmedi? Şöyle dedi Allah Teala'ya. Ya Rabbi halakteni min narin ve halaktehu min tin. Sen beni ateşten yarattın, onu ise topraktan yarattın.
Ateş dedi yükseğe doğru çıktığından, ateş yükseğe doğru çıktığından ateş dedi topraktan daha üstündür dedi. Toprak hep aşağı tarafta. Ateş ise hep yukarıya doğru çıktığından dedi. Ben ondan daha üstünüm. Ben ona secde etmemem lazımdır dedi. Yani böyle deresiz. Bunda bir şey olmuyor. Allah Teala emretti. Ne yapması lazımdı? Secde etmesi lazımdı. Evet. Burada hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifi bizlere beyan ediyor. Dördüncü hadis-i şerif ise la tukthirul kelame bi gayri zikrillah. Konuştuğunuzda diyor Allah'ın zikrinden daha, mesela Allah'ın zikri haricinde fazla konuşmayın. Konuştuğumuzda Allah'ın zikrinden gayrisini çok konuşmayın. Eğer zikir edecekseniz, Kur'an-ı Kerim okuyacaksanız, salavat getirecekseniz veyahut da istiğfar getirecekseniz veyahut da sizin ilim okuduğunuz herhangi bir kitap, ilim yani faydalı siz Müslümanlara, yani o niyetinizi, o ilimde niyetiniz şuysa, ben bu ilimle Müslümanlara faydalı olmak istiyorum diyorsun. O ilimi öğrendiğinde de aynı şekilde sen Allah Teala'nın sevabını kazanırsın. Yani fe inne kesretel kelami bi gayri zikrillah. Çok konuşmak, Allah'ın zikri haricinde çok konuşmak kalbi katılaştırıyor. Adam çok konuştuğunda kalbi katılaşıyor. Devam ediyor hadis-i şerifte. Ve inne eb'aden nâsi minallahi el kalbul kâsi. Allah Teala'dan en uzak olan kişi kalbi katı olanlardır. Kalbi katı olanlardır. Bu hadis-i şerifi Tirmizi İbn Ömer'den rivayet ediyor. Diğer hadis-i şerif ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La tuksir hemmeke. Çok kaygı çekme buyuruyor. Adam her şeye düşünüyor. İşte şöyle olsa ne olur, böyle olsa ne olur? Şöyle devam ediyor. مَا يُقَدَّرُ يَكُنْ. Takdir edilen şeylerin hepsi olacak. Takdir demek yani kaderdeki olan şeylerin hepsi olacak. Onu söyleyelim. Ne demek yani kaderdeki olan şeyler? Allah Teala'nın önceden bir şeyi bilmesine kader diyoruz. O şeyin meydana gelmesine ise kaza diyoruz. Peki bu bizim yaptığımız yani şeylere etkiler mi? Yani ben ne yapayım? Benim kaderimmiş bu şekilde deyip çalışmayı bırakacağız mı yoksa çalışacağız mı? Şimdi bu mesele çok önemli ve ehemmiyetli mesele. Bir öğretmen okulda, sınıfta 20 tane talebesi var. Öğretmenin sınıfta 20 talebesi var. 20 talebeyi sene başından sene sonuna görüyor. Talebenin durumlarını.
Tabi kendisi son imtihana yetişemeyecek ve müdür efendinin yanına geliyor. Müdür efendi diyor ki hocam benim 20 tane talebem, bu talebenin durumları takriben diyor puanların hepsini söylüyor. İşte biri diyor 60 alır, diğeri ise diyor 65 alır. O biraz daha fazla çalışkan diyor diğeri. O diyor 72 alır. Bu şekilde 20 tane talebeyi söylüyor. Bunun 5 tanesinin sınıfta kalacağını söylüyor. Kendi düşüncesine göre. Hoca efendi son bir hafta olmadığından imtihan yapamıyor ve gidiyor. Müdüre ne yapıyor önceden? İmtihana girmeden önce puanları veriyor. Tabi 15 gün sonra hoca efendi geliyor. Müftüye, şimdi müftü diyorum, müdürün yanına gelip müdüre diyor ki sayın müftüm, sayın müdürüm, <laughs> subhanallah müftü, sayın müdürüm diyor, bu talebelerin diyor imtihan evraklarını ben diyor doğrulattım, yani baktım, nasıl cevaplarına baktım. İşte puanları şu şekilde bakar mısınız diyor. Bakıyor. Karşılaştırıyorlar. Karşılaştırdıklarında aradaki fark çok az. O hoca önceden söylediği, 15 gün önce söylediği şeylerin hepsi gerçekleşmiş. Biz o zaman bu hoca efendi talebeleri sınıfta kalması için zorladı mı o 5 tane talebeyi? Biz diyebilir miyiz 5 tane talebe iyi hoca efendi zorladı diye? Hoca efendi gitmeden önce söyledi. Bu 5 tane talebe sınıfta kalacak diye.
Ya da Hoca Efendi öyle diye mi kaldı onlar?
Efendim?
Ya da Hoca Efendi öyle diye mi kaldı onlar?
Veyahut da ikinci bir şey. Hoca efendi dedi diye mi kaldılar? Yok. Her halükarda bunlar sınıfta kaldılar. Şimdi Allah Teala'nın bir şeyi önceden bilmesi, önceden bildi diye biz efendim
Hoca Efendi.
Allah Teala bir şeyi önceden bildiğinde, tamam mı? Bize etkili. Biz ne yapıyoruz? Allah Teala biliyor kendisi ne yapacağımızı. Ne yapacağımızı bildiyse bile biz ne yapmamız lazım? Ders çalışmamız lazım. Ve kulluğumuzu tam yapmamız lazım. Yaptığımız zaman zaten takdir olan şey gerçekleşecek. Yani eğer biz iyi yapmaya niyet edersek Mevla Teala bizi iyi şeyleri yapmaya muvaffak kılar.